Merhaba arkadaşlar, bizlerle birlikte
Delireceğim ben de gördüm de.
adı neydi? Adı neydi? Şey nasıl yapıldığını göstereyim. Adını bir iş yaptım. Adı neydi? Adı Korum'da, evet. Korum nasıl yapıldığını göstereceğim. Bunlar gerçek
Ay telefon söyleyecek.
Özür falan dilemeyeceğim. Onun için geldiysen eğer.
Evet arkadaşlar.
Sen beni kendine düşman bellemeye devam.
Buraya
Ben az önce kendimi siper ettim senin için.
demir yazın
Neyi siper ettin?
O senin çok sevdiğin kardeşin Han var ya.
ve bunu demir bloğu.
Az önce seni rezil etmeye kalktı.
Sonra
Ne diyorsun sen? Ne yaptın?
bal kabağı kafası alın.
Çişli çarşaflarını gösterdi.
Ne?
O sarı çıyan kantaron var ya, onu üst kata çıkardı, o kıza göstermeye kalktı.
Yıl sarı çiyan kantaron.
Yıllardır sakladığın, gizlediğin mahremini ortaya çıkarmaya kalktı.
Hayır.
Böyle
Yalan söylüyorsun.
Yalan malan söylemiyorum. İnanmıyorsan git kendisine sor. Ben yüzleşmeye hazırım. Suratlarına kapattım kapıyı. İkisini de kovdum.
bal yazayım.
Senin o beğenmediğin ablan yaptı bütün bunları.
Yok. Hayır, yapmaz bana bunu. Yapmaz.
Şimdi
Ah Gülben ah. Sen daha çok hayal kırıklığına düşersin.
şunu biraz içini açayım.
Bundan sonra kime güveneceğini iyi seç. Evet, Han ikimizi de çiğnedi, ikimizi de sattı ama en çok seni harcadı kardeşim.
Şimdi iki tane blok koyun.
Vallahi en çok seni harcadı.
Böyle bir blok koyun ve kafasına koyun ve böyle hazır. Gördüğünüz gibi böyle koyuyorsunuz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Böyle koyuyorsunuz ve kar topu derseniz kar.
Yalan söylüyor değil mi? Sırf ben üzüleyim, utancımdan öleyim diye öyle söylüyor.
Ay.
Sen bana böyle bir kötülük yapmazsın.
Kar diyorsunuz, bunu alıyorsunuz ve
Kıyamazsın bana.
Ne dedi sana?
iki blok koyup üstüne koyuyorsunuz ve gittiği yer kar
İşte güya yukarıyı göstermişsin o kıza.
Gösterdim evet.
oluyor.
Ama seni utandıracak şekilde yapmadım.
Orası benim kendimden iğrenme sebebim.
Gördüğünüz gibi.
Her gece dua ettim ben yansın kül olsun da bu utançtan kurtulayım diye.
Acaba bir şunlara saldıracak mı?
Ben senin kardeşinim ya. Sen ne ara bu kadar zalim oldun?
Çöplerin içinde ne olduğunu bilmiyor. Hiçbir şey söylemedi.
Kokusunu biliyor ama.
Oh, patladı.
Söyledi sırrımızı.
Gel nasıl?
Sen sırrımızı söyledin.
Patladı. Arkadaşlar ben çok yaratıcı olduğum için mesela bu nasıl saldıracak?
Gülben, durumundan bahsetmedim diyorum.
O saldırıyor, bakın arkadaşlar ne kadar uçuruyor.
Durumum mu? Durumum mu?
Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Ben size gösterdim ve abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Acıdın mı benim durumuma? Yerimde olmadığı için Allah şükürler mi etti?
Bay bay.
Herkese söyleyecek.